Tolga Bey merhaba.
Merhaba. Bugün Rayban Meta ile beraber aslında paketleriz.com deposunu birlikte göreceğiz. Müşterilerimize de deponun bir gününü göstereceğiz. Buradan mal kabulden sipariş hazırlamaya, sipariş hazırlamadan tüm süreçleri böyle tek bir seferde bakalım. Sen beni çek, ben seni. <laughs> Burası Gebze'de olan bir tesis. Paketleriz.com Gebze deposu. Bu tesis aslında çok yeni. Bir siparişi nasıl hazırlıyoruz onu gösterelim. Ama öncelikle bir ürün mal kabul alanlarına, daha sonrasında raflara yerleştiriliyor. Sonrasında müşterilerimizin sipariş ekranları, yani aslında bizim sistemimizin buraya düşüyor. Ve bu sipariş ekranlarından biz bu siparişleri topluyoruz. Buradan siparişe baktıktan sonra bir el terminali vasıtasıyla siparişimi toplayacağım. Şimdi ekranıma düşen siparişi buradan toplayacağım. Bekleyen siparişleri aldım ve bir adet ürünümü toplamaya başladım. Topladığım ürünlerimi paketleme alanına götüreceğim şimdi. Ürünleri paketleme alanına getirdim. Bu süreçten sonra paketleme alanında kolilerimi hazırlıyorum. Bantlama sürecine geçiyorum. Ürünlerimi yerleştirmeye başlıyorum. Şimdi birkaç ürün daha toplayacağım burada. Ve yine paketleme alanıma doğru gidiyorum. Şimdi paketleme alanında ürünlerimi uygun şekilde paketliyorum. Kolimi paketi hazır halde bantlıyor ve kapatıyorum. Aslında tüm süreçleri birlikte görmüş olduk. Bana bu süreçte eşlik ettiğin için çok teşekkür ederim. Aslında bir sonraki seride de daha farklı süreçleri de birlikte beraber göreceğiz. Hoşça kal. Görüşmek üzere.
Hoşça kalın.